Biz gündemde oluşturmak için, gündemde var etmek için elimizde gelen bütün çabayı göstereceğiz. Libya'da olan, orada da bir sıkıntı varsa onu da dile getireceğiz. Irak'ta da varsa, Filistin'de de varsa, Doğu Türkistan'da da varsa ayrım yapmadan, ama maalesef
Ama bugün ben Kuzey Irak'a da gittim. Kuzey Irak'a da gittim. Yani Doğu Türkistan hiçbir yerle mukayese edilemeyecek kadar zor şartları var.
büyük bir vahşet var değil mi hocam? Büyük bir vahşet var.
Büyük bir vahşet. Yani Türkiye'deki bazıları işte Filistin'de filan ne ağıt yakıyorlar. Filistin'de filan mukayese edilemeyecek kadar zor durumda.
Ve arkadaşlar şunu izah edelim.
O kadar. Mesela
Orası da Müslüman. Orası da Müslüman. Orada da yani Türk toprağı, aynı zamanda oradaki topluluk da çok dindar insanlar.
evet ama onların farkı şu, onlar Türk.
Yani bir sürü alimler var. Maalesef hocam bu konuda
Yani Filistinlerden onların farkı onların Türk olmasıdır. Bu kadar basit.
İnşallah hocam bir an önce devlet yetkililerimiz de, devlet büyüklerimiz de gereken adımları Doğu Türkistan için atarlar ümit ediyoruz hocam.
İnşallah, inşallah,
Oradaki kardeşlerimize de buradan selam olsun.
İnşallah.
Dualarımız onlarla beraber. Hocam damgalar ne demek dedik, cevapladınız. Damgaların Türk kültür tarihinde önemi nedir hocam?
Yani şimdi orada damgalar konusunu yarım bırakmış. Şimdi Oğuz Kan abinin destanında da damgalar geçiyor.
Evet.
Damgalar tarihi kayıtlarda imza, mühür anlamı var.
Evet.
Bir de insanların yani ailelerin işaretleri. Mesela ben küçükken hatırlıyorum, ben Kadirliyim. Bizim orada düğün veya mevlütler falan yapılırken ailelerden şey toplanır, kap kaşak toplanır. Herkes kabına ve kaşına bir işaret koyar. Yani insanların kap veya kaşıklar birbirine karışmasın diye. Eskiden işte eski Türk tarihinde de Türkler hayvanları birbirine karışmasın, eşyaları birbirine karışmasın diye bir bakıma ailelerin sembolik armaları yani damgaları var. Her ailenin belli bir damgası var. Ancak daha geriye gittiğimizde bu damgaları biz kaya resimlerinde görüyoruz. Bir başka konu damgalar Aristov diye bir Rus araştırmacı ve siyaset bilimci, hatta bu adam İşte Merkezi Türkistan'ın bölge valiliğinde görev yapmış. Yani 1800 yıllarında Türkistan valiliğinde görev yapmış bu kişi. Dolayısıyla Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Türkistan valiliği diye geçiyor. 1800'lerde. Bu adam diyor ki Türklerin Orhun alfabesindeki 36 harfin 29 tanesi damgalardan oluşmuştur diyor. Gerçekten de bugün eski Türk alfabelerine baktığımızda, yani Macar, Bulgar, Orhun alfabelerine baktığımızda bu alfabelerdeki harflerin büyük çoğunluğunun eskiden damga olarak kullanıldığını ve kaya resimlerinde kullanıldığını biz görüyoruz. Mesela işte ben Doğu Türkistan'a gittiğimde Doğu Türkistan'da Kaşgar'da bir atın üzerinde bir damga var. Hakasya'ya gittim. Hakasya'da yine atların üzerinde bir damga var. Orada ki insanlara sordum. Dedim ki niçin atların üzerine bu kadar bir işaret koyuyorsunuz? Atların canı yanıyor, yazık değil mi dediğimde bana şunu söylediler. Bizim atımızda önce damga yoktu, hırsızlık oldu. Dedim ki damga koymanızın ne farkı var? Diyor ki damga olan atımızı hiç kimse çalamaz artık. Nasıl çalamaz dedim. Damga olduğunda bizim olduğunu, damga olmasa diyor, bizim olduğunu ispatlayamıyoruz. Damga varsa bunu ispatlıyoruz dediler. Ve Cengiz Han'ın bir yasası var. Orada da şöyle bir şey var. Damgalı bir at kaybolmuşsa, kaybolan damgalı at belirli bir yerde teslim edilmemiş ya da yetkililere haber verilmemişse ve sonradan da bu bilinir, tespit edilirse hırsızlık sayılıyor ve damgalı atı hırsız yiyen insanın kellesi uçuruluyor. Yani hüküm idam. Yani bu anlamda damgaları imza olarak anlamı var. Kutsal kaya resimlerinde anlamı var. Alfabelerimizde kullanıldığı için bir anlam var. Arkasından çok daha ilginci bu damgaları Başkırdistan'da, Tataristan'da, Çuvaşistan'da ben hala bir aile damgası olarak kullandıklarını tespit ettim.
Mezar taşlarında da kullanılıyor. Hatta çok daha ilginç, Türkiye'de de Trabzon'da benim bir arkadaşım var. Onların 200 yıllık damgalarını tespit ettim. O damganın aynısı Moğolistan'da, Hakasya'da kullanılan bir damga. Hatta Dağlık Altay bölgesindeki Kalpaktaş kaya resimlerinde o damganın aynısı var. Ve dolayısıyla Trabzonlu arkadaşımın kullandığı, ailesinin kullandığı damganın kökü en az günümüzden 3000-4000 yıl önceye dayanan bir özelliği var. Yani burada şunu söylemek mümkün. Bugün insanlar, yani birçok yerde artık, gerçi Kafkasya'da, Çuvaşistan'da, Kazakistan'da aile damgaları hala kullanılıyor. Ancak Türkiye'de pek kullanılmıyor. Ancak Türkiye'de damgalar kullanılmıyor ama damgaların neredeyse tamamı halı ve kilimlerimize yansımış. Yani halı ve kilimlerimize eskiden Türklerin kullandığı damgaları çok rahatlıkla biz görüyoruz. Bir de şöyle, yani burada yeri gelmişken öneminden şöyle söyleyeyim. Mesela Türkler tarih boyunca vatanlarını değiştirmişler, devletlerini değiştirmişler, dillerini değiştirmişler, dinlerini değiştirmişler, fakat vatan damgalarını değiştirmemişler. Dolayısıyla Türk damgaları bir bakıma Türk kültür coğrafyasının da sınırlarını belirleyen bir özelliğe sahip. Mesela Amerika'ya gittiğimde Meksika sınırından Alaska'ya kadar bir saha çalışması yapmıştım 40 günlük. Amerika yerlilerinin kullandığı halı kilimdeki şekillerin aynısı Toroslar'da vardır, Doğu Anadolu'da var, Tunceli'de var. Hatta bugün Çuvaşistan'ın bayrağında kullanılan damga Tunceli'de kilimlerde kullanılıyor. Birebir aynısı. Yani bu anlamda damgaların tarihimizde son derece önemli bir yeri var. Diğer taraftan burada şu konuya da girmek lazım. Kültür teorilerinde şöyle bir söz vardır. Daha doğrusu 3 tane kültür teorisi vardır. Bu teoriye göre şu söyleniyor. Deniyor ki Kültür bir yerde doğar, şu veya bu şekilde yayılır. Diğer taraftan insan olma tekamülünü tamamlamış halklar, yani gelişmiş halklar kültür üretir, geri kalmış halklar kültür alır diye bir ifade var. Diğer bir teori ise şudur. İnsanlar insan olduğu için her yerde aynı şeyleri yapabilirler. Benim bu 26 yıllık akademik saha çalışmamdan gördüğüm şey şu. Türk damgalarını bilinen kültür teorilerine göre izah etmek mümkün değil. Eğer mümkün olsaydı bu damgaların aynısı Çinlilerde de olması gerekirdi. Ruslarda da olması gerekirdi. Farslarda da olması gerekirdi. Amerika'daki de İspanyollarda olması gerekirdi. Oysa Ruslar Türk damgalarını kullanmıyorlar. Çinliler Türk damgalarını kullanmıyor. Farslar Türk damgalarını kullanmıyor. Amerika'daki Türkler, Amerika yerlileri ilk karşılaşan İspanyollar Amerika yerlilerinin damgalarını kullanmıyorlar. Bu anlamda ben damgaların kültürel DNA olduğunu da iddia ediyorum. Hatta bu konuda kültürel DNA teorisi diye de bir de yazı yazmıştım.
Hocam çok güzel temas ettiniz. Teşekkür ediyoruz. Hocam koç, koyun, at başlı ve insan üsluplu yani barbarların yayıldığı coğrafya hakkında bizi bilgilendirir misiniz hocam?
Bu konuda yaptığım çalışmalarda Moğolistan'dan Kosova'ya kadar olan bir coğrafyada mezar taşları hakkında da araştırmalar yaptım.
Evet.
Bununla beraber İran'dan Ukrayna ve Petersburg'a kadar olan bir coğrafyada saha çalışmaları yaptım. Hatta Litvanya'ya gittim. Bu gördüğüm coğrafyalarda arkadaşlar at, koç koyun, insan üsluplu yani balbal tarzı mezar taşların müze kayıtlarında bile Kumanlara ait olduğu, İskitlere ait olduğu, Çuvaşlara, Kırgızlara, Kazaklara ait olduğu yazılır. Hatta bu 2019'da Ukrayna ve Rusya'ya gittiğimde orada müzelerde şey var. Balbal tarzı mezar taşlar var. Orada Altındaki yazan yazı şu: Kuman askerlerinin mezar taşıdır diyor. Daha geriye gittiğimizde arkadaşlar, ilk arkeolojik kazı bu konuda tesadüfen Yenisey Irmağı boyunda yapılmış. Hakasya coğrafyasında Yenisey Irmağı kenarında bir koç görülüyor. Koçbaşlı bir taş görülüyor. Orada kazı yapılıyor ve 6 tane orada koçbaşlı, koyunbaşlı mezar taşı çıkıyor. Bulunduğu tarih 1722. Bu mezar taşını bulan insanlar bu mezar taşlarının Rus ve Çin kayıtlarından hareketle Türklere ait olduğunu yazıyorlar. Mezar taşlarını tarihlendiriliyorlar. Mezar taşlarının tarihlendirilmesi milattan önce 1000 yıl. Yani günümüzden 3000 yıl önce. Bu mezar taşlarının 4 tanesini ben bizzat, 3 tanesini Hakasya'da, bir tanesinde Barnaul'da bizzat gördüm. 1996 yılında Sibirya Sempozyumu diye bir sempozyum yapılıyor. O sempozyumda yine 2 tane Rus sanat tarihçisi ve arkeolog bu mezar taşlarının bu taşların Türk geleneğinin olduğunu, Türk mezar taşları geleneğinin olduğunu söylüyorlar. Dahası Rusya'nın ve dünyanın önemli Sibirya konusundaki arkeologlardan Kızlasov diye bir arkeolog 1989 ve 87 yıllarında yazdığı kitaplarında bir mezar taşından bahsediyor. O mezar taşı da bugün Hakasya'daki bir müzede, bizzat onu da ben görmüştüm gittiğimde. O mezar taşının 5000 yıllık olduğunu, yani günümüzden 5000 yıl önce olduğunu söylüyor. Yani milattan önce 3. bin yıl. O mezar taşının üzerinde bir daire ve dairenin de üzerinde 4 tane işaret var. Bugün Hakasya Özerk Cumhuriyeti'nin bayrağında da o mezar taşının üzerindeki işaret var. Yani toplarsak ilk koç koyun başlı mezar taşları milattan önce 5000 yıllarında. Hatta dahasını size söylemek isterim. Hakasya tarihinde şöyle bir iddia var. Biz tarih sahnesine Hakasya'nın güneyinde çıktık. Güney bölgesinde. O güney bölgesine bir gün oraya gittim. Orada belki 100 dönüm bir arazide mezar taşları gördüm. Yani bir bakıma açık hava müzesi gibi.
Orada gördüğüm şey şu. Orada 5 tane koç başlı mezar taşları gördüm. Buradaki mezar taşların müze, yani Hakasya'daki müzedeki mezar taşlarından daha eski, yani üslup olarak daha eski. Ancak ben arkeolog olmadığım için onların yaşı konusunda bir şey söyleyemem. Ancak üslup olarak Hakasya'daki mezar taşlarından çok daha eski. Şimdi tarihi bu bilgiden sonra bu mezar taşlarının coğrafyasını şöyle çizmek mümkün. Moğolistan'dan başlıyoruz. Doğu Türkistan, Sibirya, Çuvaşistan, Tataristan, Ukrayna'nın tamamı, Güney Azerbaycan, Kuzey Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan, Türkiye, Moldova, Romanya, Bulgaristan ve Kosova ya kadar bu mezar taşlarını biz görüyoruz.
Hocam tarih sosyolojisi açısından önemi nedir bu mezar taşlarının?
Yani işte bunlar yazılı olmayan tarihi belgeler.
Evet.
Mesela size şöyle bir örnek vereyim. Biz Balkanlara Atilla ile gittiğimizi iddia ediyoruz ve söylüyoruz. Oysa Makedonya'da 3. asırdan kalma iki tane orada balbal tarzı mezar taşı var. Yani bu şunu gösteriyor. Atilla'dan 200 yıl önce orada Balballar var. Yine Moldova'nın başkenti Kişinev'de milattan önce 5. yüzyılda Balbal var. Oraya da yazmışlar. İskit döneminden kalma Balbal. Şimdi Avrupa ve Ruslar'da İskitlerin Hint Avrupalı olduğu hakkında bir teori var. Benim sorum şu. İskitler Hint Avrupalı halk ise neden İskitlerin tarihinde Balbal tarzı mezar taşları yok? Ya da İskitlerin bırakmış olduğu tarihi buluntular neden Avrupalılara benzemiyor? Arkasından Herodot İskitlerden bahsederken diyor ki zaten Herodot İskit tarihinde herkesin başvuru kaynağıdır. Fakat biz kitapları iyi okumadığımızdan bazı teferruatları kaçırıyoruz. Herodot diyor ki İskitler Anadolu'nun yerli halkı değildir diyor. Ve Anadolu'nun yerli halkından farklıdır. Bunlar alttan kımız, alttan süt çıkarıp süt içerler. Kadınlara da erkekler gibi savaşçıdır diyor.
Dünyada attan süt içen iki tane halk vardır. Biri Moğollar, diğeri Türkler. Avrupalılar ise kımız içmeyi 1840'lardan sonra başlamışlardır.
Hocam Moğollar Türk müdür?
1840'tan önce Avrupalılar kımız içmiyor.
Hocam Moğollar Türk müdür?
Yani kımız içmediği benim iddiam değil. Seyahatnamelerde de var. Mesela Rubruck 1200'lerde Moğolistan'a bir geziye çıkıyor. Orada diyor ki Tataristan'ı falan coğrafyasına herhalde varıyorlar. Tercümanları Rus ve Tatarlar. Orada diyor ki bize attan bir içecek verdiler. Ben içtim. Yanımdaki Rus tercüman dinlerinin ve geleneklerin gereği olarak bunu içmedi diyor. Devam ediyor. Diyor ki içtim, çok hoş, çok güzel bir şeydi diyor. Çok sevdim diyor. Devamında diyor ki bir yere gitmişler. Çok acıkmış orada da. Yine bunlara yemek vermişler. Ancak orada içki olarak kımız vermemişler. Bu da isteyememiş. Diyor ki çok düşündüm bana da verirler diye. Fakat bana vermediler. Çok üzüldüm diyor.
Evet. Hocam şimdi şöyle izah edeyim. Moğollar Türk mü?
Yani ben bir defa milleti ırk olarak tanımlamıyorum. Irk başka bir şey, millet başka bir şey.